Haydi bir efeler.
Yangın var.
Hadi koş.
Yangın var, yangın var.
O itfaiyeci kostümün ne güzel. Benim kostümümü annem aldı. Oyuncakçıdan aldık. Bir sürü de oyuncak aldı annem.
Benimkini de babam aldı. Sınıfta en çok benimkini beğendiler.
Benimkini de çok sevdiler. Efe olmak bana çok yakışmış.
Ay Allah. Of, çok geç kaldım. Alo Ayşe. Biliyorum çok geç kaldım. Daha yeni çıkabildim işten. Ya sorma, tam çıkıyordum yirmi kişilik bir grup geldi. Gerçekten mi? Safiye teyzemin ellerinden öpüyorum, söyle tamam mı? Hakkını nasıl ödeyeceğiz bilmem. Tamam. Tamam canım, öptüm, hadi görüşürüz.
Haydi bir efeler.
Evet, ben de ondan istedim. Yangın var, yangın var.
Yapma.
Ben de kaydıraktan kayayım.
Hani sen korsan olacaktın?
Bir kostümüm bile yok.
Ömer'e almamışlar. Paranız mı yok? <laughs>
Onlar fakir, paraları yok ki. Ömer'in annesi de yok.
Benim annem şimdi gelecek, hamburgerciye gideceğiz.
Aa, anneme söyleyip beni de götürsün.
Allah Allah. Nerede bu çocuk? Çocuklar, Ömer'i gördünüz mü?
Gitti.
Ne, nereye gitti ablacığım?
Ağlayarak gitti.
Neden ağladı? Kavga mı ettiniz?
Kostümü yok diye ağladı.
Ne kadar üzülmüştür şimdi. Nereye gittin? Neredesin ablacığım ya?
Abiler, ablalar tartalım, tartılalım hassas tartı burada. Tartılım, tartılalım hassas tartı burada.
Al bir çiçek, anneni sevindir, karını sevindir.
Abiler, ablalar tartalım, tartılalım hassas tartı burada.
Al bir çiçek, çiçekçi. Anneni sevindir, karını sevindir. Al bir çiçek.
Sağ ol abla, Allah sevdiğine kavuştursun.
Al bir çiçek, çiçekçi.
Abiler, ablalar tartalım, tartılalım hassas tartı burada.
Al bir çiçek, çiçekçi.
Minik azıcık var be, ben bile duymuyorum oradan.
Hassas tartı! Hassas tartı!
Ay vur deyince öldürüyor bu da be. Aman. Çamur.
Geldim.
Barakaya gidiyorum, benim karnım kazındı. Akşam sakın öyle üç kuruşla falan gelmeyin ha. Ben sana diyeceğimi dedim. Başka da bir şey demiyorum.
O iş bende. Ayıpsın Neriman anne.
Ha, şımarma şımarma. Hasta da ver.
Hassas tartı burada. Tartılalım hassas tartı burada.
Al bir çiçek, çiçekçi, çiçekçi. Al bir çiçek, çiçek, çiçekçi.
Şşt. Ablalar tartı. Hop dedik Ömer. Selamsın, nereye gidiyorsun? Konuşsana oğlum. Nereye gidiyorsun?
Evet.
Dövdüler mi seni yoksa? Kostümün yok diye mi ağlıyorsun? Bizimle bir gün çalışsan bak ne kostümler alıyorsun.
Ömer neredesin ablacığım?
Okula gidiyorum ben.
Bu da pek bir hanım evladı.
Ömer? Ablacığım çok korkuttun beni. Bir daha tek başına okuldan ayrılma, tamam mı? Dur şu yüzünü gözünü bir silelim. Burnun da akmış sanki. Ah. Çocuklar siz nasılsınız?
İyiyiz Meryem abla.
Dikkat edin kendinize, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Al bir çiçek, çiçekçi. Al bir çiçek, çiçekçi. Al bir çiçek.